Parlak ciltlere hepimiz bayılıyoruz. Ama parlak bir makyajı nasıl yapabiliriz? Highlighterları biraz abartırsak neler olabiliyor? <laughs> Burnumun ucuna highlighter sürecek miyim sizce? Highlighter'ınızı uyguladınız ve yüzünüze biraz fazla geldiğini hissettiğiniz zaman ne yapabilirsiniz? Strobing makyaj nedir? Nasıl yapılır? Buna bir göz atalım beraber. Merhabalar, tekrar kanalıma hoş geldin. Bu kanalda bolca güzellik ve güzel yaşam bilgisi bulacaksın. Artık havalar sıcak, yaz geldi ve cildimizi çok daha güzel göstermek istiyoruz. Parlak ciltlere hepimiz bayılıyoruz, değil mi? Ama parlak bir makyajı nasıl yapabiliriz? Yani strobing makyaj nedir? Nasıl yapılır? Hadi bakalım buna bir göz atalım beraber. Öncelikle strobing makyaj, kuru ya da ıslak highlighterların yüzün yüz anatomisine uygun yüksek noktalarına uygulayarak yaptığımız makyaj türüne strobing makyaj diyoruz. Yani yüksek gösteren, yani şıkır şıkır. Peki. Sizce bu parlaklıkları, highlighterları biraz abartırsak sonucunda neler olabiliyor? Sanki bizi uzun süre yolda bir köpek kovalamış ve biz çok hızlı koşmuşuz gibi yüzümüzde bir ter ifadesi olabiliyor. Ya da saunadan çıkmış gibi gözükebiliyoruz. Oysa ki makyajın amacı neydi? Cildimizi olduğundan daha aydınlık ve güzel göstermekti. Hadi bakalım şimdi bir highlighter çalışmasını, strobing makyaj çalışmasını beraber keyifle yapalım. Hadi o zaman başlıyoruz. Sıvı bir highlighter alıyoruz. Sıvı bir highlighter aldım. Elimin üstüne şu şekilde biraz uyguladım. Yüzümü önceki videolarda bahsettiğim, yüzümü çizdiğim noktalar vardı. Yüz anatomisini gösterdiğim noktalar. O noktaların üstüne parmaklarımla allığın içinde kalan kısmına dıştan 1, 2, 3. 1, 2, 3. Burnumun ucuna highlighter sürecek miyim sizce? Yönetmenim sürecek miyim sizce?
Kesinlikle sürecek.
Peki burnumun ucuna sürersem nasıl olur sizce?
Parıl parıl.
Evet. Peki bu nasıl gözükür sizce?
Error verdim ben şu an.
<laughs> Kızlar nasıl olur sizce burnumun ucuna sürersem? Büyük gösterir, evet. Peki deneyelim bakalım nasıl göreceğiz? Herkesin burnun ucuna highlighter sürmeyi çok sevdiğini biliyorum. Ama bakalım bu doğru mu? Bu şekilde gözükmek ister misiniz? <laughs> Tecrübe tecrübedir arkadaşlar. Deneyim deneyimdir. Size 100 kişi de burnunuzun ucuna highlight sürmeyin dese de siz sürün ve sonucu kendiniz görün. O yüzden söylüyorum ki lütfen burnunuzun ucuna highlight sürmeyin. Sanki burnumu bir yere sıkışmış ve üstüne vazelin sürmüşüm gibi gözüküyor gördüğünüz gibi. Bu uygulamayı lütfen yapmayın. Yaparsanız burnunuz böyle gözükecektir. Şimdi ben izninizle bu uygulamayı burnumun ucundan silerek burnumun eski haline geri getirmek istiyorum. Tabii ki bizim tecrübeyle sabit. 25 yıldır bu işi yapıyorum ama birine bir şey yapmayın dediği zaman mutlaka ki aklınıza yatması çok önemli. Değil mi Selim? Sen ne diyorsun?
Ben şu an oradan çıkamadım hala.
<laughs> Burun ucundasın peki. Yanaklarımın kenarlarında hala duruyor. Evet. Peki doğru nokta. Burnumu daha ergonomik göstermek için 1, 2, 3. Sadece orta kısmına yukarı çıkmadan sürdüm. Okey. Ve minik fırçamı aldım. Ucunda highlighter'ım var. Aldım. Evet, dudak üstü V noktasına uyguladım. Gençlik çizgilerimi uyguladım. Biraz çeneme uyguladım. Göz pınarlarımı uyguladım. Ve en çok sevdiğim tekniği birazdan size keyifle göstereceğim. Küçük küçük tampon hareketlerle, küçük küçük tampon hareketlerle. Eğer ki highlighter'ınızı uyguladınız ve yüzünüze biraz fazla geldiğini hissettiğiniz zaman ne yapabilirsiniz? İnce bir peçete ile yüzünüze kapatın ve fazlasını alın. Bunu şimdi size göstermek istiyorum. Mesela peçete alayım lütfen. İnce bir peçete elime aldım. Hem doğallaştıracak hem daha güzel gösterecek. 3, 2, 1. Hazır mıyız? Hazır mıyız?
İsmini vermek istemeyen izleyicim.
<laughs>
Kalkın şaka mı?
Hayır. Evet, açıyorum. Evet, işte fazlası burada kaldı.
Patatesin yağını da
<laughs> Evet, fazlasını, yani el işçiliğini almış oldum. Çünkü bu elimle uyguladığım bir uygulama olduğu için yüzüme uyguladım ama el izleri, bazı yerde pütürler olabilir. Yani o natürel havayı sağlamak için hoppa peçete yardımıyla aldım. Bunu özellikle no makeup'ta da çok severek kullandığım bir teknik. Çünkü yüzde el işçiliğini geri alıyor. Harika bir doğallık veriyor. Yüzde çok güzel duruyor. V noktasını, hatlarını birleştirdim. Highlight'la dudak üstü V noktasını yaptım. Çene ayrımı, gençlik çizgilerimi belirginleştirdim. Göz pınarlarına biraz highlight uygulaması yaptım. Bu şekilde sıvı highlight çalışmasıyla makyajımın üstüne uygulama yaparak makyajımı ne yapmış olduğum strobing, daha yüksek görünümlü ıslak makyaja dönüştürmüş oldum. O zaman çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın diyorum. Rengarenk kalın. Bay bay.